Merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Hakan Usta'yı gördüm. Bursa'dan geldim. Araba Bursa'dan geliyor. Ee, Üçüncü viteste atma ötme oluyordu. Şanzımanda sıkıntı vardı. Bursa'daki sanayiye götürdüm. iki üç gün yattı araba. Ondan sonra iki ustanın eline bıraktım. Beni yarım günde çıkarttılar. Ellerine sağlık.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hakan ustamız.
Ee, bütün herkese hayırlı işler olsun. Arabasını yaptık. Şimdi arkadaşımıza arabayı vereceğiz. Maşon, maşonları değiştik, dişliği değiştik. Prizecek bilyelerini değiştik. Arka kamalı bilyelerini değiştirdik. Arabanın denemesini yaptık. Arabada sıkıntı yok. Ve İsokuma'da da yağ koyduk. Arabanın sesi falan kesildi. Şimdi kardeşimize vereceğiz. Denemesini yap kardeşim. Kardeşimi de göster. Tamam mı? Evet. Çalıştıralım. Araba böyle güzel bir vaziyette değil. Onun prizecek bilyesini arabaya var. Prizecek bilyesini onun kendi eski kullandığımız Japon bilyesini bulduk. Sesler kesildi. Kardeş otur at gel. Hadi abicim. Herkese hayırlı işler. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.